Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Samba'nın ürünlerini bu aralar bu şekilde gösteriyorum. Deniyorum. Denediğim ve beğendiğim ya da beğenmediğim ürün varsa bunları gösteriyorum. Bu aralarda Samba ürünleri geçiyor elime. Bu reklam değil. Sadece dediğim gibi kendi denediğim ürünler. Şu anda içinde hava var, içinde ne kadar olduğunu gösteremiyorum. Samba'nın trüf mantarlı patates cipsi. Bir önceki trüf mantarı olan mısır cipsiydi. Lezzetliydi ve mısır ağır basıyordu. Yani çok bir trüf tadını yedikçe alıyordunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi bunu deneyeceğim. Yani ürünlerini beğendim. Sadece biraz daha şöyle şu aroma yerine ürünü, çünkü aroma yazdığı zaman ürünü kendini koyulmama durumu var. Yani aroma yerine üründen koyulmuş olsa biz o ürünü tadına baksak daha iyi olur. Çünkü aroma deyince içine ne katılıyor bilmiyoruz. Ama bu ürünü bir deneyeceğim. Açıyorum. Şöyle havasını bir aldım. Şimdi içinde ne kadar var? Kokluyorum. Patates kokuyor. Trüf kokusu çok almadım. Şimdi şöyle baktığınız zaman yarısı boş. Bu beni biraz üzdü mü üzdü. Şöyle biraz getirelim. Bu arada cipslerden de en sevdiklerim şu çok kızarmış olanlar. Standart patates cipsi. Yani bundan önceki gösterdiklerim gibi, yani aroma dediğimiz olaydan dolayı bunda trüf tadı almadım. Bundan öncekilerde soğan, işte ne bileyim ekşi krema, bunların tadını çok alamadım. Yani ürünün aromasını arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Bu bildiğiniz normal patates cipsi olmuş. Yani trüf sadece şuradaki resim var. Sadece şurada var. İçinde <clears throat> o tadı alamadım açıkçası. Ama şunu söyleyeyim. Bir önceki iki tanesinde en azından üzerinde yazanları silme de olsa alabiliyordum. Ama bu sadece bildiğim patates cipsi gibi geldi bana.
Eğer trüflü bir patates cipsi istiyorsanız bu tercihiniz olmamalı. Çünkü bunda trüf tadı yok. Diğer ikisi için aynı şeyi söylemiyorum. Ama bu dediğim gibi normal düz patates cipsi. Deneyip yorum yapmak isterseniz videonun altına yorum yapabilirsiniz. Beğeni ve takip yapmayı unutmayın.